Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben evimde mum çiçeği yetiştiriyorum. Almak isterseniz Organik Şifa Gıda Zeynep Çığrıkçı'dan alım yapabilirsiniz. Kargo ile Türkiye'nin her tarafına gönderim yapıyoruz. Çok güzel fidelerim var. Şurada bir tane sardunyam var. Şu da çok güzel şımardı. Ben sade balkonu çekiyorum. Mutfakta da var mum çiçeği fidem. Salonda da var. Evimi çiçek bahçesi yaptım. Çok güzel kokuyor. Çok güzel açıyor. Bakımı çok kolay. Su istiyor. Biraz da hava, güneş istiyor. Suyu çok seviyor. Bakımı çok güzel. Benim mum çiçeğim de bu anne. Bundan fide yapıyorum. Tavana kadar geldi. Çok güzel büyüdü. Çok seviyorum mum çiçeğini. Benim balkonum güneş alıyor. Güneşi, suyu çok seviyor. Bakımı çok kolay. Ama arada bir ilaçlayacaksın, böcekleniyor. Kanalıma abone de olursanız sevinirim. Hayırlı günler arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Eyvallah.